Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. NASA Başkanı duyurdu, Kahramanmaraş'ta kullanıldı dikkat çeken teknoloji. NASA, enkaz altındaki insanların bulunabilmesi amacıyla geliştirdiği Finder teknolojisinin Kahramanmaraş merkezli depremlerde de kullanıldığını açıkladı. Deutsche Welle'de yer alan habere göre, A B D Havacılık ve Uzay Ajansı enkaz altında kalan insanların bulunmasına yardımcı olunabilmesi için geliştirdiği teknolojinin Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Türkiye'de de kullanıldığını duyurdu. NASA, söz konusu teknolojiden faydalanan cihazların, Türkiye'deki kurtarma ekiplerine Florida merkezli güvenlik teknolojisi şirketi SpecOps tarafından gönderildiğini belirtti. Finding Individuals for Disaster Emergency Response, afet acil müdahalesinde bireylerin bulunması, adı verilen ve kısaca Finder diye bilinen cihaz, NASA'nın Jet İtişi Laboratuvarı tarafından A B D İç Güvenlik Bakanlığı ile birlikte geliştirildi. Ardından da bu teknolojiyi ticari amaçlı kullanmak isteyen SpecOps şirketine üretim ruhsatı verildi. N A S A Başkanı, hayat kurtarıcı olabilir. N A S A Başkanı Bill Nelson da Twitter'dan yaptığı paylaşımda, afet dönemlerinde teknoloji hayat kurtarıcı olabilir ifadesini kullandı. Nelson, Finder teknolojisinin, kurtarma ekiplerine enkaz altındaki insanların belirlenmesi için çok önemli bir alet temin ettiğini söyledi.